Herkese merhaba. Bugün şarjlı bir pompa denemi yapacağız. Bakalım işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Önce bir bisikletimizin lastiğiyle başlayalım. Yaklaş. Tamamen inmiş bir lastik. Hemen açalım kutumuzu. Bağlantı ekipmanları içinde. Aparatları basit. Evet. Kendi modları içinde var. Bisiklet, araba. Buradan modlarını değiştirebiliyorsunuz. Araba, motor, bisiklet, top ve kişisel. Şu an bisiklete getirelim. Deneyelim. Başlıyor. Evet. Dolumunu yaptı mı? Evet, yaptı, taş gibi. Tamamdır. Diğer lastiğimizi de şişirelim. Bakalım şarjımız yetecek mi? Aynı şekilde takıyoruz. Kapatıyoruz. Tamamdır. Orijinal ayarları bar üzerinden yapıyor. Biz bunu P S I'ye çevirelim. Evet, otuz altı derece olarak ayarlıyor arabayı. Düşürelim. otuz beş olsun ve deneyelim.
Evet, videoyu hızlandırmıyoruz. Ne sürede dolduğunu siz de görün istedik. Ee, bu şekilde dolduruyor. Şarjımız tam değildi. Ona rağmen lastiklerimizi doldurdu diyebiliriz. Lastiğimizin havası inmiş ama biz yine yarım şarj da olsa devam edelim. Bütün lastiklerimizi doldurdu. Tam şarj olmamasına rağmen. Bakalım ölçümünü yapalım. Doğru yapmış mı? Ölçümümüzü yapalım.
otuz dört. Yani yarım şarjla hemen hemen lastiklerimizi, bisikletin lastiğini doldurdu. Tam şarj olursa muhtemelen daha fazlasını da yapar ve biraz daha hızlı da doldurur diyebiliriz. Ölçümü de gayet doğru. Bence başarılı bir ürün. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.